Evde burger yapmak, ekmek yapılıyor, soslar yapılıyor. Ancak iş köfteye geldiği zaman tıkanıp kalıyorsunuz. Bugün bunu çözüyorum. Benim tercihim dana kaburga, dana döş. Buradaki iki et de aslında aynı bölgeden. Ancak bir tarafın içerisinde bolca yağ ve bağ dokular var. Bu köftelerde efsane olur. Burger için yağsız taraf. Yağ ekleme vakti. İkisi de dana boşluk yağı. Bir tanesinin yapısı böyle parça parça. Yani daha fazla kıyma makinesinden geçirmek lazım. O nedenle pürüzsüz olan yağ parçalarını kullanacağım. yüzde seksen et, yüzde yirmi yağ. Şimdi etleri ve yağları küçültüyorum. E şefim kıyma nasıl yapacaksın diyorsunuz. Onu da Vestel kıyma makinesi yapacak. Ayna dediğimiz üç tane farklı aparatı var. İnce, orta ancak burger köftesi için en kalını taktım. Bir de sucuk aparatıyla içli köfte aparatı da var. Onları sonra deneriz. Etleri kıyma makinesinin haznesine koyuyorum. Sadece on beş saniye sürecek. Bunun içine ne koyacağız? Hiçbir şey. Şöyle bir havalandırıyorum. Kalıba basıyorum ve köftemiz hazır. Tuz serpiyorum ve karabiber. Tava çok sıcak. Tavayı güzelce kuruluyorum. Orta ateş ve nazikçe köfteyi bırakıyorum. Tek taraf iki dakika. Sonra bir iki dakika daha. Şimdi içine biraz su ekliyorum. Kapağını kapatıyorum. Sonrası servis. Hmm. Hmm. Etin kıvamı, sululuğu efsane. Sorunu çözdük. Artık öğrendiniz.